Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar evdeki malzemelerle harika bir kek tarifi vereceğim. Susamlı kek tarifi. Şimdi okullar da açılıyor. Çocuklarımızın beslenme çantalarına koyabileceğimiz çok harika bir tarif. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz. İlk önce üç tane yumurtamı kırmakla başlıyorum. Daha sonra bir su bardağı şeker. Şekerle yumurtayı iyice çırpıyorum. Şekerle yumurtayı iyice çırptım. Daha sonra yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave ettim. Ve yine biraz karıştırıyorum. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Unun bir miktarını döküyorum ve üzerine vanilyamı ve kabartma tozumu döküyorum. Bir çay kaşığı da karbonat döküyorum. Unu kontrollü bir şekilde dökelim. Yavaş yavaş iyice çırpıyorum. Borcamımı yağladım. Her yerine gelecek şekilde sürdüm. Ve yaptığım kek hamurunu borcamın içine döküyorum. Üzerine istediğiniz kadar susam serpebilirsiniz. Bol susamlı çok güzel oluyor. Bolca susam serpelim üzerine. Keki yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Kekimi fırından çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok harika bir şekilde üzeri kızardı, pişti, kabardı. Çok basit bir tarif. Elimizdeki malzemelerle yapabileceğimiz harika bir tarif. Çocuklarımızın çok sevebileceği bir tarif. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.